Öncelikle herkese çok teşekkür ediyorum. Bizi yalnız bırakmadınız, geldiniz. Çok sağ olun. Ben bin dokuz yüz seksen iki yılında Ankara'da doğdum. İlkokul, ortaokul ve lise eğitimimi Ankara'da tamamladım. iki bin dokuz yılında İstanbul Tıp, Tıp Fakültesi, Çapa diye biliniyor. Oradan mezun oldum. iki bin on dört yılında Ankara Dışkapı Yıldırım Beyazıt Eğitim Araştırma Hastanesi'nde uzmanlığımı aldım. iki bin on üç yılında Uluslararası Board sınavında başarılı olarak Uluslararası NÖROLOJİ Yeterlik Belgesini aldım. sekiz yıl boyunca Aksaray'da hizmet verdik. Aksaray Eğitim Araştırma Hastanesi'nde hizmetimizi verdik. Daha sonra çok sevdiğimiz dört yola dönmeyi hep hayal ediyorduk. Dört yola geldik NÖROLOJİ adına. Burada yapacağımız hizmetlerden kısaca bahsedeyim. Ee, özellikle baş ağrısı için tüm eğitim araştırma hastanelerinde, tıp fakültesinde uygulanabilecek tedavilerin hepsini uyguluyoruz. Botoksu genelde kozmetik amaçlı, güzellik amaçlı biliyoruz ama biz tedavi amacıyla çok sık kullanıyoruz bunu. Göz seyirmeleri, ağızda çekilme, boyun eğrilikleri, distoni dediğimiz C P'li hastalarda, C P'li çocuklarımızda rahatlatacak amaçla da kullanıyoruz. Ama tabii güzellik amacıyla da kullanıyor. Kliniğimizde onları da uygulayacağız. E E G, M G hizmetlerimiz var. Sara hastalarına, epilepsi hastalarına, özellikle çocuk hastalarda sıkıntı yaşıyorlar. Biz bu sıkıntıyı hastanede hep yaşıyoruz. Çocukların E E G çekiminde hastanede çok problem oluyor. Uyumalarında problem oluyor, çekim esnasında sıkıntı oluyor, cihazlar oluyor, cihazlar artefaktlar oluşturabiliyor. Hem kliniğimizde çekim yapabiliyoruz, hem de hastamızın evine gidip doğal uykusunda, kendi yatağında çok rahat çekimlerini de sağlıyoruz. T M S cihazımız var. Hatay'da tek bizde şu anda. İstanbul'da yaygın olarak kullanılıyor. Yavaş yavaş yayılıyor. Anadolu'ya yavaş yavaş geliyor. Biraz benim ayağım İstanbul'da da olduğu için oradan gelişmeleri yakından takip ediyoruz. T M S cihazının beyine manyetik dalga gönderilerek beyin hücreleri uyarıp çoğu psikiyatrik, hem psikiyatrik hastalıklarda hem nörolojik hastalıklarda kullanıyoruz. Baş ağrısı için, migren için özellikle tedavilerimiz var. Şunu söyleyebilirim rahatlıkla, gönül rahatlığıyla. Dünyada yapılabilecek tedavilerin yüzde doksan dokuzunu biz burada uyguluyoruz. Gerek migren botoksu olur, gon blokajları olur, sinir blokajları olur, akupunktur, hemen hemen hepsini burada uyguluyoruz. Hani çok farklı bir yerlere gitmeye, çok farklı yollar aramaya çok gerek yok. Kliniğimizde hemen hemen tüm işlemleri de uyguluyor. Bunun yanında alzheimer, parkinson, epilepsi, M S hastaları, bunların takiplerini yapıyoruz. Çoğu gün içindeki takipleri, yıl içindeki takiplerini, atak takiplerini çok rahat burada yapıyoruz. İlaç tedavilerini düzenliyoruz. Gerekirse bizim hastalarımız bazen ağır olabiliyor. Evinde de görüp hastamızı, evinde de muayenesini yapıp tedavilerini çok rahat düzenliyoruz. Çok teşekkür ediyorum herkese.
Öncelikle çok çok teşekkür ederim. Ben de ilkokul, ortaokul ve liseyi e, dört yolda tamamladım. Sonrasında Hacettepe'den iki bin dokuz yılında mezun oldum ben de. Sonrasında Ankara'da uzmanlık eğitimi aldık eşimle birlikte ve psikiyatri uzmanı olarak Aksaray'a atandım. sekiz yıl boyunca Aksaray'da hem Devlet Hastanesi'nde, sonrasında Eğitim Araştırma Hastanesi'nde, son üç yılda Aksaray Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde öğretim üyesi olarak çalıştım. Çalıştığım süre boyunca da sürekli hem yeniliklerle hem psikoterapilerle çok ilgili oldum ki bu kliniği kurmamdaki ana amacım hastalara daha faydalı olduğunu düşündüğüm terapileri daha rahat yapmak ve eşimle anlattığı T M S cihazıyla da e, hızlı ve etkili bir tedaviyle hastalarımız daha faydalı olmaktı. İnşallah bundan sonra buradaki insanlara, e, buradaki hastalarımıza yardımcı oluruz, onlara destek oluruz, onların iyileştiğini görürüz. Tekrar çok teşekkür ediyorum.
Ben inanıyorum ki dört yolumuzda da gerçekten böyle bir klinik hizmetine ihtiyaç vardı. Bu bir boşluktu. Bu boşluğu bu çocuklarımız dolduracak. Allah sağlık, afiyetle çalışmayı nasip etsin. Tekrar bu kliniğimizin hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan temenni ediyor. Katılımlarınızdan dolayı bizlere şeref verdiniz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun.